Herkese merhabalar. Bir kılıf aldığımızı farz edelim. Ee, bir de böyle bir aksesuar aldığımızda yapmamız gereken, bize lazım olan bir tornavida. Ürünümüzü öncelikle şu şekilde açıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde açıyoruz. Şöyle iki vidası var. Öncelikle kılıfımızın üzerinde şöyle ayarlamamız gerekiyor. Şu açıdan. Şu şekilde nokta koyarsanız, diğerinde şu şekilde, ona göre tornavidayla şu noktalardan delmemiz gerekiyor. Deldikten sonra da şu bölümü şöyle vidayla sıktığımızda aksesuarımız oturuyor. Arkadaşlar bu şekilde vidalarını sıkarsınız. Şu bölümde de vidayı sıkarsınız. Gördüğünüz gibi çok güzel bir aksesuarımız oldu. Bu şekilde şık birer kılıfa sahip olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz.